Bu sakin, sessiz köy aslında bir süredir yanı başında süren uranyum sondajına ve ortaya çıkabilecek radyasyon tehlikesine karşı koymaya çalışıyor. Kısa bir süre önce Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan çalışma köyde huzuru kaçırdı. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Arıklı köyünün hemen yakınında yoğun bir çalışma var. Amaç bölgede bulunduğu düşünülen uranyum ve toryum madeni rezervinin miktarını belirlemek. Bu nedenle sondaj faaliyeti devam ediyor. Orman alanında açılan bu kuyular da sondajdan çıkan atıkların konması için. Radyoaktif maddelerin açığa çıkmasından duyulan tedirginlikse hemen ötedeki Arıklı köylüsünün yüzüne yansıyor. Kahvede de, evlerde de şu günlerde sadece uranyum konuşuluyor. Bunun da birçok sebebi var. Arıklı köyünün eski muhtarı Yahya Güler, uranyum ve toryumun bölgenin yerüstü kaynaklarıyla yarışamayacağı düşüncesinde.
Bizim madenimiz zeytinyağımız. En iyi zeytinyağı üretilen bölge bizim bölge. Organik zeytinyağı üretiliyor bu bölgede. Yani maden tabii ki olmasını istiyoruz.
Asos Dayanışması Sözcüsü Cem Tüzün, bölgede üzüm ve zeytin yetiştiriciliğiyle uğraşıyor. Uranyum madeninin bölgedeki tüm canlıları olumsuz etkileyeceğini düşünüyor.
Uranyum madenciliği nükleer santrallar için, nükleer silahlar için yakıt üreten, ham madde üreten yerler dünyada ya ıssız çöller ya da doğanın ve insan yaşamının çok ucuz olduğu yerler. Biz bu bölgenin çok zengin doğası olduğu, çok zengin kadim bir kültür olduğunu biliyoruz. Ve biz buralardaki yeraltı kaynaklarını paraya çevirmek isteyenlere mesajımız şu: bizim hayatımız öyle ucuz hayatlar değil. Dünyanın hiçbir yerindeki hiçbir insanın yaşamı ucuz değil ama bizimki de değil. Biz bu bölgede yaşamımızı ucuza maden şirketlerine, nükleer lobisine satmak isteyenlere karşı elimizden gelen her türlü mücadeleyi vereceğiz ve kazanacağız.
Çanakkale'de yaşayan ve bölgeyle ilgili çalışmaları yakından takip eden halk sağlığı uzmanı Doktor Akif Akalın, bölgedeki madencilik faaliyetleriyle ilgili çarpıcı bilimsel araştırmalar yapıldığını anlatıyor. Bu akademik çalışmalara göre Ayvacık ilçesinin köylerinde kanser ölümleri Türkiye ortalamasının çok üzerinde.
Çanakkale Sağlık Müdürlüğü'nün işte 1995-2000 yılları arasında bu bölgedeki kanser ölümlerini incelediğini biliyoruz. Reşat Atabey'in 2013 yılında yayınladığı bir çalışmada var bu rakamlar. İşte bu köylerde mesela işte Ahmetçe, Büyüküsün, Kayalar, Kozlu gibi köylerde bu 5 yıl içinde 170 kadar ölüm var ve bunun 37 tanesi kanser nedenli ölüm. Oranladığınız zaman gerçekten kanser ölümlerinin toplam ölümler arasında %20'nin üzerinde bir payı olduğunu görüyorsunuz. O dönemde ben baktım ne kadarmış Türkiye ortalaması diye, %10 civarındaymış kanser ölümleri. Yani neredeyse Türkiye ortalamasının 2 katına varan kanser ölümleriyle karşı karşıyayız.
İşte bunlar hem doğma büyüme bu köylerin sakini olanların hem de sonradan büyük şehirlerden gelip yerleşenlerin huzurunu kaçıran sebeplerden biri. Ruhsan Baklavacı da endişeli. Emekli olduktan sonra bu köyden bir yer aldı. Yılın bir bölümünü burada geçiriyor.
Bu sene geldim. Gelirken yolun üzerinde bir takım çalışmaların olduğunu gördüm. Daha önce de böyle bir duyum almamıştım. Sonra MTA sondaj diye bir tabelayı görünce daha önceki bir söylemi hatırladım. Köye ilk geldiğim zamanlar köyde yaşayan köy sakinlerinin biz burada uranyum sondajında çalıştık demelerini hatırladım. Eyvah dedim, yeniden başlıyoruz galiba, devi uyandıracağız.
Çevreci gruplar ve köylüler, Kazdağları ve çevresindeki 3400 hektarlık alanda başlatılan altın arama da dahil bütün madencilik faaliyetlerinin doğaya büyük zarar vereceği düşüncesiyle yıllar önce harekete geçti. Ruhsatları alan madencilik firmaları da çalışmalarına başladı ama bölge insanı tepki gösterdi. Civardaki diğer yerleşim bölgelerinde yaşayanlar da her çarşamba Arıklıköy Meydanı'nda buluşup yapılacakları tartışıyor.
1961-1981 yılları arasında 20-21 yıllık bir çalışma burada gerçekleştirilmiş. Toplam 56 tane sondaj yapıldığı söyleniyor.
Burada uranyum sondajı var. Bizler yapılmasını istemiyoruz.
Gün doğduktan sonra da durmuyor, çare arıyorlar. Ayvacık ve Küçükkuyu pazarlarına gidip imza toplamak, topladıkları imzaları resmi makamlara iletmek de seslerini duyurma çabalarının bir parçası. Son dönemde hele de pandemiden sonra başta İstanbul'da yaşayanlar olmak üzere diğer şehirlerden de bölgeye yerleşmek için yoğun talep var. Fakat uranyum madeni çalışmaları nedeniyle bilhassa Arıklı köyündeki emlak fiyatları etkilendi.
Uranyum olmasa bile MTA'nın buradaki çalışmasından dolayı tabii ki bölgemize daha 79 yılında uranyum çalışması yapıldığında tabii yayınlandı, bilindi, araştırıldı herkes. Köydeki emlak piyasası tamamen düştü.
Başta zeytin olmak üzere tarımı, turizmi, denizi, kültürel zenginlikleri, güzel havası derken Kazdağları ve Kaz Dağları'nın eteklerindeki köyler yine Arıklı'da olduğu gibi madencilerin gündeminde. Sadece Arıklı köyünde değil, çevredeki bütün köylerde burada yapılması olası uranyum madenciliği nedeniyle açılan sondaj kuyuları büyük tedirginlik yaratıyor. Risk alanı içinde bulunan Kozlu Köyü'nün muhtarı Osman İlter de gelecek kuşaklara daha temiz bir dünya bırakmak gerektiğini söylüyor.
Ya yöre olarak, bölge olarak tabii zengin bir maden yatakları var. Herkes her şeyi eşeleyip dürtmek istiyor. Biz yöre olarak burada zeytinden faydalanmak istiyoruz. Turizmden faydalanmak istiyoruz. Bu turizmi kötü etkiliyor. Gelen misafirlerimiz burada uranyum, jes şu bu olduğunda herkes ters dönüp gidiyorlar.
Bunlardan rahatsızız.
Kazdağları daha önce de altın arama faaliyetleriyle gündeme gelmiş, toplum tepkisi altın arayan firmaya geri adım attırmıştı. Köylü bu alanlarda uranyum ve toryum madenlerinin de çıkmasını engellemek istiyor. Zira köylüler buradaki asıl zenginliğin yer altında değil, yer üstünde olduğunu söylüyor.